Siyah eskitme metal abajur, 2 adet, 55 lira. Baharatlık, 90 lira. Altılı pasta tabağı, 40 lira. Pratik tencere askısı, 25 lira. Katlanır çamaşır sepeti, 22 lira. Köşe süzgeci, 12 lira. 4 parça cam baharatlık, 28 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 170 lira. Tuvalet kağıtlığı, 20 lira. Dikdörtgen tepsi, 20 lira. Elektrikli çaydanlık, 2.8 litre kapasiteli, 135 lira. Dış kapı önü paspası, 30 lira. Seramik kahvaltılık, altılı, 25 lira. 15 gözlü yumurta saklama kabı, 12 lira. Saklama kabı seti üçlü, 12 lira. Dörtlü meşrubat bardağı, 16 lira. 3 parça çerez seti, 20 lira. İkili ahşap saplı şef bıçakları, 40 lira. Ahşap kahve demleme standı, 25 lira. Çelik maşa çay süzgeci, 10 lira. 2 adet ayakkabı yıkama filesi, 15 lira. 2 kişilik kahve sunum seti, 35 lira. Saç kurutmalık, 20 lira. Saklama kabı, 5 lira. 6 adet ayaklı çerezlik, 20 lira. Dikdörtgen tabak, 9 lira. Karele vazo, 10 lira. Kare ayaklı servis tabağı, 25 lira. Dekoratif tabak, 9 lira. Cam kesme tahtası ikili, 30 lira. Küçük makyaj organizer, 10 lira. Bambu saklama kutusu, 25 lira. Dörtlü el yüz havlusu, 20 lira. Kare sunum tabağı, 12 lira. Kapaksız kutu, 22 lira. Kahve koltuk tepsisi, 2 adet, 25 lira. İkili bambu standlı yağlık, 25 lira. Çaydanlık takımı, 140 lira. Saç tava, 32 santim, 30 lira. Cam tepsi, 29 lira. Katlanabilir papatya yer sofrası, 82 lira. 3 katlı ahşap sebzelik, 30 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler. Banyo dolabı, 5 bölmeli, 115 lira. Hasır jüt organizer sepet, 15 lira. İkili yuvarlak borcam seti, 35 lira.
Derin çelik tencere, 20 lira. Konsol ayna, 50 lira. Çamaşır yıkama filesi, 10 lira. Bambu üçlü sepet, 40 lira. Zigon sehpa, 85 lira. Ahşap saksılık, 25 lira. Eskitme avize, 50 lira. Duvar saati, 25 lira. Banyo sıvı sabunluk, 15 lira. Yapışkanlı banyo köşeliği, 15 lira. Altılı porselen sosluk, 19 lira. Altılı oval sunumluk, 30 lira. Altılı kahvaltılık seti, 30 lira. Yaldızlı şekerlik, 12 lira. Vakumlu kare saklama kabı, 20 lira. Melamin kare servis, 5 lira. Çerezlik, 12 lira. Çelik metal kek kalıbı, 6 adet, 12 lira. Dijital mutfak ölçüm kaşığı, 15 lira. Silikon merdane, 15 lira. Vantuzlu bardak yıkama fırçası, 15 lira. Patates dilimleyici aparat, 20 lira. Silikon bulaşık fırçası, 12 lira. 2 kapaklı 2 çekmeceli mutfak dolabı, 120 lira. Üçlü eskitme avize, 50 lira. Dekoratif yuvarlak ayna, 50 lira. Çöp kovası, 8 litre, 20 lira. Duvar saati, 25 lira. Havluluk, 20 lira. Metal askı, 9 lira. 2 adet sos şişesi, 10 lira. Temizlik kova seti, 45 lira. 6 parça bıçak seti, 42 lira. 3 parça yaldızlı mutfak seti, 15 lira. Camlı avize, 29 lira. Kahve makinesi, 120 lira. Sos tenceresi, 16 santim, 30 lira. Muffin kalıbı, 30 lira. Ayarlanabilir kek pasta kalıbı, 40 lira. 4 adet fincan seti, 25 lira. Çaydanlık takımı, 90 lira. Soyacak seti, 30 lira. Arnika elektrikli süpürge, 650 lira. İkili tuzluk biberlik seti, 12 lira. 2 adet 11 gözlü çekmece içi düzenleyici, 12 lira. Dörtlü su bardağı, 20 lira. Kulplu çay bardağı altılı, 19 lira. Çelik cezve takımı, 45 lira. Manuel rondo, 42 lira. İkili öp kovası, 20 lira. Porselen zeytin tabağı, 15 lira.
Dörtlü top buz kalıbı, 12 lira. Peçete havluluk, 10 lira. Süzgeçli bitki çayı demliği, 29 lira. Katlanabilir bulaşıklık, 20 lira. Banyo dolabı, 5 bölmeli, 115 lira. Sıvı sabunluk, 15 lira. Krema torbası, 12 lira. Baza altı hurç, 12 lira. Hasır örme peçetelik, 15 lira. Poşetlik, 9 lira. Beyaz ledli AP'lik, 45 lira. Kupa bardak, 25 lira. 3 katlı organizer, 10 lira. Meyve sebze kurutma makinesi, 100 lira. Sebze meyve yıkama sepeti, 29 lira. Peynir saklama kabı, 20 lira. Piramit çaydanlık, 100 lira. 2 katlı çok amaçlı organizer, 30 lira. Pilav tenceresi, 28 santim, 42 lira. Çay saklama kutusu, 10 lira. Ayaklı çikolata tabağı, 12 lira. Çalar masa saati renkli, 20 lira. Füme camlı altılı avize, 42 lira. Ayakkabı saklama taşıma hurcu, 22 lira. Ahşap mandallı fotoğraf çerçevesi, 25 lira. Omlet tavası, 20 lira. Yumurtalık, 5 lira. Fırın tepsisi, 42 lira. Pasta tabağı, 6 adet, 32 lira. Baton kek kalıbı, 20 lira. Fakir Türk kahve makinesi, 300 lira. Çok amaçlı sepet, 15 lira. Espresso fincan seti ikili, 20 lira.
Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira. Mikrodalga fırın raf düzenleyici, 60 lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Tek taş modelli zirkon taşlı kolye, 15 lira. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 160 lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Karaca çaydanlık takımı, 160 lira. Cam kapaklı tencere, 26 santim boyutunda, 65 lira.
Kahve sunum seti, 15 lira. Altılı pasta tabak seti, 30 lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, 49 lira. Çok fonksiyonlu sebze doğrayıcı, 30 lira. Kulplu çelik büyük süzgeç, 10 lira. Kek kalıbı, 25 lira. Borcam fırın tepsisi, ikili, 30 lira. Dörtlü baharat ve yağlık seti, 15 lira. Hamam kesesi, 5 lira. Çift kişilik nevresim takımı, pamuklu, 90 lira.
Fırın eldiveni, 12 lira. Salatamatik, 12 lira. 4 parça banyo havlu takımı, 42 lira. Çift kişilik yatak örtüsü, 50 lira. Kadife dokulu kırlent kılıfı ikili, 20 lira. Cam üçlü avize, 90 lira. 2 kapaklı bölmeli gardırop, 190 lira. Granit gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 80 lira. Standlı bıçak seti, 6 parça, 60 lira. Bambu kesme sunum tahtası, 20 lira. Kağıt havluluk, 10 lira. İkili yağdanlık, 23 lira. Kaşıklı şekerlik, 15 lira. Tezgah çöp kutusu, 10 lira. Küçük boy bakır cezve, 25 lira. Vakumlu yedekli tuvalet kağıtlık, 25 lira. Döküm fırın tepsisi, 80 lira. İkili muk, 33 lira. Lav 6 parça çay bardağı, 10 lira. Mermer tepsi, 29 lira. Pratik doğrayıcı, 15 lira. Ahşap kayın ağacı askısı, 9 lira. 4 katlı plastik sebzelik, 30 lira. Çelik kase, 14,5 lira.